Serdar Ortaç, yataktan çıkmak istemiyorum, hep uyumak istiyorum, her şeyi bıraktım, bisiklete bile bıraktım, ayağım, sol ayağım çok ağrıyor. Son kalan on on beş senemi evimde şarkı söyleyerek evimde ölmek istiyorum diyor. Karamsar açıklamalarda bulundu. Hiçbir şeyden keyif almadığından bahsetti. Biliyorsunuz Serdar Ortaç da M S hastası, yürümekte ve denge kurmakta biraz zorlanıyor. Ben de daha önce sahnesine misafir olarak katıldığımda dansçılara tutunuyor ve biraz ayakta durmakta sendeliyor, zorlanıyor. Sıkıntılı süreçlerden geçiyor. Gerçi hangimiz geçmiyoruz ki arkadaşlar? Ama Serdar Ortaç son derece keyifsiz ve mutsuz olduğunu, artık evde ölümü beklediğini söylüyor arkadaşlar. Üzücü bir durum. Daha yaşı da genç Serdar Ortaç, kırk beş yaşında, ellisinde bile olmayan adam. Bayağı bir hırpalandığını, hayatın kendisini yorduğunu anlatıyor.